Evet, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Diamond Master Esra, 25 yaşındayım. Optik sektöründe optisyenlik artı mesul müdürlük yapıyorum ama ek iş olarak başladığım Atomy'yi de şu an ana işim olarak devam ettiriyorum. Bugün size anlatmak istediğim konu özellikle bizim en çok önem verdiğimiz konulardan bir tanesi tüketiciler. Yani bir Atomy'nin zaten genel anlamda oluşturduğu kitle tüketici kitlesidir. Daha sonrasında da zaten kendiniz gibi yeni tüketiciler oluşturmaya başlarsınız. Öncelikle Atomy'nin en temel vizyonundan bahsetmek istiyorum. En temel vizyonu nedir? Bildiğiniz üzere ilk etapta kendiniz ürün kullanarak ve her ihtiyacınızı karşılayacak ürünleri araştırarak, bularak bir şekilde o ürüne ulaşıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Kendinizi tüketici olarak oluşturduktan sonra da çevrenize bunu yaymaya başlıyorsunuz yavaş yavaş. Yani yeni tüketiciler oluşturmaya başlıyorsunuz. Şimdi ürün kullanmak, memnun kalmak, onun haricinde tüketiciliğin sürekliliğini sürdürmek en kolay iş. Ancak en zahmetli işlerden biri de yeni tüketiciler oluşturmak kendiniz gibi. Özellikle bugün zaten buna biraz değineceğim. Bahsedeceğim konular tüketici davranışları, ne tarz kişilerle karşılaşıyoruz ve bunlarla alakalı neler yapmamız gerekiyor. Aslında en temel konulardan biraz bahsetmek istiyorum size. Şimdi öncelikle size tüketici kavramından biraz bahsetmek istiyorum. Tüketici kavramı, tüketici ihtiyaçlarını fark eder, araştırır, kullanmaya başlar ve kullandığı zaman da artık bir tüketici haline gelmeye başlar. Bunu sürekli olarak devam ettirmeye çalışır. Tabii ki de bu işte şimdi biz satın alma amaçlarına göre tüketicileri iki gruba ayırıyoruz. Bir nihai tüketiciler, bir de stratejik tüketiciler. Nihai tüketiciler aslında bizim tüketici üyelik dediğimiz Atomy adı altında bulunan kişilere deniliyor. Yani kişisel veya ailevi ihtiyaçlarınızı satın alan kişiler olarak adlandırabiliriz. Stratejik kişileri de biz girişimci üyelik kategorisine sokabiliriz. Girişimci üyeler ne yapıyor? Öncelikle kendilerini tüketici olarak oluşturuyor. Daha sonrasında artık Atomy'yi bir iş olarak yapmak istiyor. Ve iş olarak yapmaya başladığı zaman da artık bu işten kazanç sağlamaya başlamak istiyor. Ve bu şekilde de ilerletmeye çalışıyor. Şimdi iki gruba ayırdık biz bunları. Ama aslında bizim ayırt etmemiz gereken olaylardan bir tanesi de müşteri ve tüketici arasındaki fark. Şimdi müşteri herhangi bir mağazadan ya da herhangi bir kurumdan, kuruluştan sürekli olarak ürün alan kişilerdir. Ancak tüketiciler tatmin edecek ihtiyacı, harcayacak parası ve harcama isteği olan kişilere dediğimiz tabirdir. Buradan anlatmak istediğim şu, karşınızdaki insanı Müşteri mi tüketici mi kategorisine bu iki ayrımı yaparak da ulaşabiliyorsunuz. Her müşteri, yani buradan anlayabileceğimiz olay şudur ki her müşteri aslında bir tüketicidir. Ancak her tüketici bir müşteri değildir. Yani her müşteriyi siz tüketici olarak düşünebiliyorsunuz. Yani stratejik olarak ilerlemek isteyen insanlar hem müşteri potansiyeline girer hem de tüketici potansiyeline girer. Ama dediğim gibi her tüketici maalesef bir müşteri olarak sayılmaz. Çünkü bir kere almak ister, iki kere almak ister. Sadece tüketici kalmak ister. Yani bu şekilde ilerler. Şimdi bir sonraki bahsetmek istediğim konuya geçmek istiyorum. Tüketici ve satın alma davranışları. Şimdi bildiğimiz üzere tüketiciler istek ve ihtiyaçlarını en iyi şekilde tatmin edebilmek için ne yaparlar? Ellerindeki sahip oldukları değerleri kullanmaya karar verirler. Bu süreçleri neler oluşturuyor? Yani sahip oldukları değerleri hangi süreçlerde kullanmak istiyorlar? Birincisi elde etmek, ikincisi tüketmek, üçüncüsü de önermek. Yani artık üçüncü aşama zaten hepinizin geldiğinizi umuyorum. İlla ki ürünleri kullanmışsınızdır ve artık yavaş yavaş çevrenize yaymaya başlamışsınızdır. Buradaki en önemli kısımlardan bir tanesi de tüketmek. Yani ben ikinci kısmın biraz üzerine düşmek istiyorum. Şimdi siz bir tüketici olarak başladığınız zaman aslında orada kendinize sormanız gereken soruları oluşturmanız gerekiyor. Şule Hanım'ın da dediği gibi kendi cevaplarınızı oluşturmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Ürünü kullanmaya, yani tüketmeye nasıl başladım? Ne şekilde başladım? Ve ne kadar zamanla başladım? Yani ne kadar süreç geçti bunun üzerinden. Şimdi nasıl başladım sorusu aslında size şunu açıklamak istiyor. Nasıl başladığınızı bilmezseniz hangi ihtiyacınıza karşılık olduğunu bilemezsiniz bir ürünün. Şimdi bunlar size de gelecek. Karşıdaki yeni oluşturacağınız tüketicilerin hepsinden gelebilecek olan cevaplar olacak zaten. Ama ilk başta kendiniz net bir şekilde bilmeniz gerekiyor, öğrenmeniz gerekiyor. Nasıl başladım sorusuyla dediğim gibi siz bir ihtiyacınız var ve bu ihtiyacınızın farkına vardınız, fark ettiniz ve bu ihtiyacınız doğrultusunda bir ürün seçtiniz ve bu ürünü de güzel bir şekilde satın almak istiyorsunuz. Yani nasıl başladım sorusuna ilk başta bir kendi ihtiyaçlarınızı belirleyerek ulaşmanız gerekiyor. İkinci olarak ne zaman başladım? Aslında ne zaman başladım sorusunun da bir ters köşe cevabı var. Ne zaman başladığınızı bir ürünü kullanmaya başladığınızdan andan itibaren bitirme aşamanıza kadar. Çünkü burada iki şeye değinmek istiyorum. O ürün size ne kadar gitti?
Ne kadar zamanda gitti? Yani bir bitme süresi ne kadardı? Çünkü bayanlar özellikle bu tarz konulara dikkat eder. Bir krem alırsınız atıyorum bir mağazadan, ne kadar sürede kullandım? İkinci olarak da ne kadar sürede etkisini gösterdi? Yani bu iki duruma da bağlı olarak sizin kendi cevaplarınızı oluşturmanız gerekiyor. Ve ne şekilde kullanmaya başladınız? Bildiğiniz üzere her ürünün bir kullanım koşulu var. Yani o kullanım koşullarına eğer ayak uydurmazsanız zaten ürünün yararından çok zararını görmeye başlıyorsunuz. Çünkü her cilt tipine göre de olan ürünler olabilir ama herkesin cilt tipi farklı, herkesin özelliği farklı. O yüzden bu ürünü en iyi şekilde, nasıl uygun bir şekilde kullanabilirsiniz? Bunların da tam net cevaplarını aslında kendinize vermeniz gerekiyor. Daha sonrasında da karşınıza çıkacak yeni tüketicilere de bunu aktarmanız gerekmektedir. Üçüncüsü zaten önerim sunmak. Ya zaten bunlar birbirleriyle çok bağlantılı şeyler. Bu cevapları kendinize verdiğiniz zaman, kendinize soru sorup cevaplandırdığınız zaman karşıdaki kişiye o ürünü önermek sizin için çok da zor bir olay olmayacaktır. Gayet kolay bir şekilde zaten önermek isteyeceksinizdir. Şimdi 3 tane aşamadan daha bahsetmek istiyorum. Genellikle bu satın alma davranışı içerisinde bizim girdiğimiz haller. İlla ki sizler de girmişsinizdir. Yani birincisi ihtiyacınızı fark etmişsinizdir. İkincisi içerik ve bilgi aramışsınızdır. Üçüncüsü ise bu en sık zaten yapılan şey. Eminim hepinizde de olmuştur. Satın alma öncesi alternatiflerin değerlendirilmesi. Yani satın alacağınız bir ürüne karşılık başka bir ürüne bakmaya biz bayılırız zaten. <laughs> Yani bayanlar olarak özellikle. Şimdi ihtiyacın fark edilmesi. İhtiyacın fark edilmesi konusunda aslında değinmek istediğim iki konu var. Karşınıza iki tip insan gelecek. Bir ihtiyacının farkında olan kişiler, bir de ihtiyaçlarının farkında olmayan ya da koşullar sonucu olmak istemeyen kişiler. Şimdi ihtiyacının farkında olan kişiler zaten en kolay kişilerdir. Bunlar direkt olarak hani ne istediğini bilir ve size çok rahat bir şekilde der ki benim şuna ihtiyacım var, ben onu almak istiyorum. Yardımcı olmanızı direkt size kolay bir şekilde ayağınıza gelir. Ama en zoru da ihtiyacının farkında olmayan, bir de koşullar sonucu farkında olmak istemeyen. Şimdi iki durum söz konusu olduğunda tabii biraz ters köşe olabiliyor. Şimdi ihtiyacının farkında olmayan kişileri siz nasıl aslında belirleyebilirsiniz?
Aslında güzel gözlemlemek lazım Atomy işinde. Şimdi gerçekten potansiyeli yüksek bir insan vardır ya da bunu göstermek istemeyen insanlar vardır. Yani bir içe dönük kişiler, bir dışa dönük kişiler. Peki sizin burada yapmanız gereken şeyler neler? Biraz sorgulayıcı olmanız lazım. Bir kişiyi tüketici yapabilmeniz için bazı şeyleri sorgulamanız gerekiyor. Bazı kişilerin üzerinde birazcık bilgi sahibi olmanız gerekiyor ki onları güzel bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Çünkü farkında değil o insan. Atıyorum elinde bir çatlama var, ne bileyim kuruma var. Her kış oluyor ama önem vermiyor. Her kış oluyor. Sadece kış aylarında gelip geçici bir şey gibi görüyor aslında. Yani o çok önemsemiyor ama siz bu işin içinde olduğunuz zaman siz önemsemeye başlıyorsunuz. Hatta kendinizden çok karşınızdaki insanlara bakarak onların hani neden bu insanlar bu kaliteden haberi yok. Yani bunu diyorsunuz ve mutlaka o kişiye hani ihtiyacının farkında olmasını sağlatmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey biraz da olsa üzerine gitmek, biraz da olsa hani bunu neden kullanması gerektiğiyle alakalı yeterli bilgiyi vermenizdir. İkincisi de koşullar sonucu farkında olmak istemeyen kişiler. Yani koşullar dediğim bildiğiniz üzere ekonomik koşullar. Zaten bahsettik bunların hepsinden. Hani satın ihtiyacının farkında olmak istemiyor. Çünkü maddi yetersizlik yaşıyor. Maddi yetersizlik yaşadığı için de ürünü hani alamayacağını düşünerek gerek yok diyor, boş ver diyor. Olunca alırım diyor. Şimdi böyle gördüğünüz insanlarda da zaten bizim Atomy'nin yani hoş, alçak gönüllü olmak, yardımsever olmak, yani genel vizyonu zaten bunlar oluşturuyor ve bizim ekip çalışma sistemimizde her zaman şu vardır. Her liderin elinde bir envanter bulunur ve bu envanterler ister satış odaklı ilerlesin ama biz genellikle tanıtım odaklı ilerleriz. Yani insanlara sürekli ve sürekli olarak elimizdeki ürünleri mutlaka bir kereliğine de olsa kullandırtırırız. Yani kullandırtmak, bir kere de olsa denemek, çünkü Atomy'nin kalitesini bilmiyor. Atomy'nin ne olduğunu bilmiyor. Yani inanın ki aramızda o kadar çok ev ev gezip <laughs> cilt bakımı yapan kişiler vardır ki buna çok çok eminim. Yapmak istedikleri tek şey aslında bu kalitenin bir an önce yayılması ve duyulması yani. Kendi çıkarınız dahilinde değil aslında. Bütün herkesi düşünerek yaptığınız içgüdüsel bir şey bu aslında sizin. Ve bu kişilere de mutlaka hani olabilir ekonomik durum, insanlık hali olabiliyor. Bu konularda da mutlaka yardımcı olmanız gerektiğini düşünüyorum. İkincisi içerik ve bilgi arama dedik. İçerik ve bilgi arama bildiğiniz üzere mutlaka bu tarz insanlar da karşınıza geliyordur ki sizler de yapmışsınızdır zaten.
Aslında içerik ve bilgi arayan kişileri şu kategoriye sokabiliriz. Ben kaliteye önem veriyorum. Yani içerik ve bilgisini araştırmak istiyorum çünkü ben kaliteli ürüne önem veren bir insanım. Aslında kaliteye önem veren insanları da çekmeniz çok zor bir olay değil. Neden değil? Şimdi Atomy zaten bizim için düşünmüş. Nasıl düşünmüş onu anlatacağım. Atomy Channel sayfası var, bilmiyorum. Daha önce hiç duyan var mı aranızda? Orada çok güzel içerik ve bilgileri size gelen tüketicilere sunabileceğiniz çok güzel bir sayfa. PDF'lerden tutup kaynaklara kadar her şeye kadar var ve mevcut. Ve zaten içerik ve bilgi arayan kişi, kaliteye önem veren kişi mutlaka bir eskiden bir cilt bakımıyla alakalı ya da ürünlerin içerikleriyle alakalı bir bilgiye sahip olan kişidir. Sahip olduğu bilgilerle Atomy'yi karşılaştırdığında zaten bizim ürünlerin içerik olarak ne kadar zengin ve kaliteli olduğunu gayet net bir şekilde görebilir. Çünkü kaynaklarımız gayet açık ve net, tertemiz bir şekilde bunu anlatabilecek düzeyde. Üçüncüsü satın alma öncesi alternatiflerin değerlendirilmesi. Şimdi satın alma öncesi alternatifleri tabii ki de değerlendiririz. Daha demin de gördüğünüz üzere bir tablomuz vardı güzel bir şekilde. Orada hangi firma, şirket ne kadar sürede ilerleme kaydetmiş. Yani bunlar zaten matematiksel veriler. Amway'i gördünüz. En çok aslında önümüze gelen markalardan bir tanesidir. Ve bizim de karşılaştırma şeylerimiz genellikle bu tarz firmalar oluyor. İşte Amway ya da onun haricinde farklı farklı markalar. Şimdi aslında alternatifleri değerlendiren kişi biraz fiyat performansa önem veren kişi kategorisindedir. Hem fiyatına bakar hem de performansına bakar. Yüksek performans ister, düşük fiyat ister. Bu her zaman böyledir. Ama zaten Atomy'nin içerisinde de bu sistem var. Yani yüksek performanstaki ürünü şu an hani piyasadan haberiniz var mı bilmiyorum. Hani gerçekten araştıran kişiler bunun cevabını çok net ve iyi bir şekilde biliyordur. Maskenin örneğini vermek istiyorum. Gratis'te 100 liraya kadar, hatta 150 liraya kadar maske görmüşlüğüm var. Şimdi siteye girdiğinizde de 100 küsur civarında bir şeyler maske ama içerisinde 10 adet var. Onu bölmeyi ihmal etmeyin. Yani mutlaka zaten maskenin adet olarak ne kadar fiyata denk geldiğini göreceksiniz. Şimdi ürünler kaliteli, yüksek kalitede ve gerçekten ciddi cilt problemleri olan kişilere kadar, hani bunu sağlık, yani sağlık açısından da insanın hem ruhen hem bedenen kendini iyi hissedebileceği tarzda ürünler olduğu için zaten Mutlaka ve mutlaka bizim ürünlerin bu özelliğini sizin ön plana çıkarmanız gerekiyor. Yanında açın siteyi, web sitesine girin, bildiğiniz girin yani <laughs> ve deyin ki bakın bizim maskemiz bu kadar. Ona dedi şu kadar, tanesi bu kadar. Şu şu kadar, bu bu kadar. İstiyorsan ben sana bir tane vereyim, dene, kalitesini gör. Zaten bir kere denemeyle olay biter. Çünkü kimse demesin ki yani ki diyemez. Benim karşıma gelen kimseler, yani kimse verdiğim üründen memnun kalmama gibi bir durum oluşmadı. Aksine daha çok istediler, daha çok almak istediler ve daha çok Atomy'yi araştırmak istediler. Benim kariyerim inanın ki yani artık hani insanlar bu işte gerçekten normal ek iş olarak yapıyorum ya da beni eleştiren kişiler de çok oldu. İşte ne dediler? İşin iyi gitmiyor mu? Niye farklı bir işe başladın tarzında sürekli eleştiri alıyorsunuz zaten mutlaka. Network hani bizim ülkemizde evet bilen bir kesim vardır ama bu kadar network'ü dibine kadar yaşatan bir firma sadece Atomy Türkiye'de. Başka bir firma yok yani, söz konusu değil. Şimdi alternatifleri değerlendiren kişilere de dediğim gibi fiyat performansa önem veren kişiler ve bunu da Atomy'nin mevcut vizyonuyla ön plana çıkartarak o kişileri gayet güzel bir şekilde ikna edebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü biz ettik. Evet, yani sıra aslında şu şekilde ilerlemeli. Hani kendiniz de tüketici olduğunuz zaman zaten illaki bu sıraya göre ilerlemişsinizdir. Şimdi sayacağım. Üçüncüye geldiğimde zaten anlamış olacaksınız. Ürün ve hizmetlerin özellikleri. Siz bu işe ilk başladığınızda zaten ürün ve hizmetlerin ne olduğunu çözmeye çalışıyorsunuz. Yani özellikleri neler, ne sunacak bana, işte neye iyi geliyor. Gıda takviyeleri de mesela. Yani geniş kapsamlı bütün ürünlere bakıyorsunuz, araştırıyorsunuz. Bir de ürünün farklı özelliklerine verilen nispi, yani göreceli önemlere araştırmaya başlıyorsunuz. Mesela burada da örnek verecek olursam bizim iki tane maskemiz var ama birisi kağıt maske, normal kağıt maske. Diğeri de normal kağıt maskenin daha geliştirilmiş olan jel maskesi. Şimdi baktığınız zaman ikisi de maske. Ama sadece bakıyorsunuzdur onu gördüğünüzde. Gerçekten görmek istediğinizde o aradaki özellik farkını da gayet güzel bir şekilde algılamaya başlıyorsunuz. Bunların hepsi sizin geçtiğiniz süreçler. Üçüncü olarak marka, yani Atomy imajı. Şimdi kimse bu işe ilk başladığında demesin ki ben şirketi araştırdım. Hepimiz direkt araştırdınız mı? Helal olsun o zaman, bir şey diyemiyorum. Araştıran bir kişi daha var. Açık konuşmak gerekirse ben ürün odaklı girdim direkt bu işe. Direkt net bir şekilde ürünlerine baktım, özelliklerine baktım ve daha sonrasında aradaki farklarına baktım. Hangi ürünün hangi özellikle olduğuna baktım.
Daha sonra en son Atomy'yi gerçekten iş olarak yapmak istediğim zaman Atomy'nin işine, vizyonuna ve şirket imajına tamamen bakmaya başladım. Yani çoğu kişi böyle oluyor ama sizi tebrik ediyorum.
Çünkü benim çok büyük tecrübelerim var.
Sizi de tebrik ediyorum.
18 yaşımda girdim ben network'e ve 38 yaşındayım, 20 yıl ama çok büyük kariyerler yaptım.
Maşallah. Maşallah.
Bildiğiniz Avon Farmasi, Amway'de bile ama Amway'i ben bıraktım.
Evet. Evet. Hı hı.
Onlar bırakmadı. Yani bayağı bir aslında ilerledim.
Evet.
Liderliğin en üstüne kadar geldim ama basamak üstüne basıp yani ekibi tamamen elimin altından alana kadar. Yani o çok prensibinden dolayı ben 2 ay araştırdım.
Evet.
Jumbe'ye çok Koreli liderlere mesaj attım. Onlar bana attı. Ben Jumbe'yi tercih ettim. Güveninden, kalitesinden. Ondan dolayı bayağı araştırdım. Yani Türkiye'de hiç araştırdım. Ben hatta dedim ki Türkiye'de var mı?
Evet.
Türkiye'de olduğunu bile bilmiyordum. Jumbe'ye ulaştığımda Esra'ya yönlendirdi beni. Ben şaşırdım. Acaba benimle Türkçe konuşabilecek mi? Attığı mesajı <laughs> bayağı süre sonra döndü kendisi. Dedim ki acaba yazacak mı? Nasıl? Bir de Türkçe yazınca aa dedim Türkçesi de varmış. <laughs> Benim müşteri ve Türkiye'de de varmış ürünler.
Evet.
Ben ürünlere değil daha çok hani bir network yapmak istiyorum evimde çocuklarımla birlikte nasıl yapabilirim derken bölüyorum, kusura bakmayın.
Ha, yok. Önemli değil.
O yüzden girdim. Hani girdiğim zaman Avon'da tam 8 sene yaptım. Bölge sorumluluğu Karadeniz bölgesi bana verilecekti. Ve o anda başkalarını istedikleri için kaydırma dediğimiz bizim tabirimizde beni kaydırdılar ve ben ondan sonra nefret ettim.
Tabii, tabii. Ya illaki olumsuz şeyler yaşanıyor.
Yani ve şartları o kadar farklı ki. Dediğim gibi Amway'i de yaptım.
Evet. Evet.
Amway'den de çok iyi ürünlerin makinasını çok sattım. Yani İstanbul ve Kocaeli çapında en çok makinasını satan bir kişi olarak ben. Yani sadece oturduğum yerde sitemde 60 tane sattım ki makinası çok pahalı bir. Hem ütüsünü hem fırçasını. Yani onlar bile ben onları bıraktım çünkü iş prensipleri gerçekten insanın sırtından kazanmak. Başka hiçbir şey değil.
Evet. Evet.
Yani Atomy tek geçiyorum dediğim gibi.
Aynen.
<laughs>
Kesinlikle. Ya zaten bildiğiniz üzere hani şu an altınızda bir sürü ekibiniz var. Ama altınızdaki üyenizin sizi geçebilme ihtimali de var. Böyle bir şey var. Yani gerçekten Atomy şunu diyor. Ekibinizi ne kadar sağlam kurarsanız üst sponsorunuzdan öne geçebilirsiniz. Yani bu tamamen sizin alt ekibinizle çalışma prensibiniz. Yani Jun mesela Diamond Master'ken üzerinde Sharon Rose Master arkadaşı vardı ama alt ekibinden mesela. Yani olabiliyor bu tarz şeyler. Bir insan ne kadar güzel bir ekip çalışması ortaya koyduğuyla alakalı değişebilecek olan sebepler.
Dördüncü olarak, yani Atomy imajı dedik. Dördüncü olarak tüketicilerin her ürün özelliği için ayrı ayrı fayda fonksiyonları. Yani örneğin tüm özellikleri bir arada taşıyan bir ürün. Burada bahsetmek istediğim zaten 3 ürün var. Absolute seti, The Fame seti ve Evening Care seti. Şimdi karşınıza gelen kişi aslında size direkt şu şekilde gelebilir. Şimdi benim yaşadığım bir olaydan bahsedeyim size. Geldi işte peeling jel var mı? Onun haricinde soyulabilir maske var mı? Çünkü bildiğiniz üzere işte gratis ya da farklı farklı mağazalar olan yerlerde girerler, bir tane ürünü alıp çıkarlar. Ama halbuki yani o ürünü tek kullandığı zaman sadece bir tek yararını görebilir. Bizim ürünlerimizin şöyle bir güzel bir tarafı var. Her ürünün birbiri ardında destekleyici olması. Şimdi bunu bazı kişiler bilmiyor. Özellikle yeni gelecek karşınıza olan tüketicilerin çoğu bu bilgiden habersiz. O direkt size gelir der ki soyulabilir maske ya da peeling jel. Halbuki bilmiyor ki bu sette derin temizleyici var, köpük temizleyici var ve hepsini bir arada kullandığındaki etkisi daha büyük olacak ve daha yararlı olacak. Tabii ki burada da biraz size <laughs> görev düşüyor. Aynen öyle. Beşinci olarak çeşitli markalar hakkında dediğim gibi farklı değerlendirme yöntemleri ile geliştirilen tutumlar, yani yargılar ve gerçekler.
Evet, şu anda en çok etkisini yaşadığım ve ağırdan aldığım bir şey.
Aynen öyle. Evet.
Direkt beni bildikleri için Zeynep dur diyorlar.
Kesinlikle. Evet.
En son kuzenim ve çok iyi iş yapacak Taksim'de kendisi. Abla dedi ben yıkarım ortalığı. Ama dedi ben Avon'dan annemin kolundaki bileziği bozdurup icramı ödemek zorunda kaldığım durumdan sonra dur dedim. Yani ben bunu şu anda yaşıyorum ve sürekli Juna'da, Esra Hanım'a da söylüyorum. Çirkinliği diyorum.
Evet.
Network çirkinliğini Türkiye'de batıran firmalar yüzünden biz şu anda kaliteli bir firmayı tanıtmakta zor.
Evet. Evet.
Dur.
Evet.
Arkadaşım kurstan ve dün bana sadece yüzümdeki 3 haftadır abla senin yüzüne ne oldu dedi diğer arkadaş.
Kesinlikle.
Sen dedi çok farklılık var senin, çünkü ben Roza hastasıyım. Yani çok farklılık var, çok fark ettim de. Dedim ki bak o zaman onlar istedi. <laughs> Atomy dedim. Yani böyle böyle ben artık insanlara emin olduktan sonra 2 aydır bu işte.
Evet.
Yani çok fark ediyor dedikleriniz gibi hepinizin ürünleri kullandıkça farkı ortaya çıkarttıkça ve bu şekilde ama o network <laughs> mahvediyor bizi.
Kesinlikle. Kalitesi çıkıyor. Evet, evet. Ya aslında tıkanma konularından bir tanesi de Gerçekten diğer networkler.
Evet.
Şimdi aslında bizim ülkemizde bilinen networkler network değil. Network dediğimiz şey tam olarak Atomy'nin vizyonu. Yurt dışında genellikle network aslında bu kategorilerde yapılıyor. Ama bizim ülkemizde maalesef ki network network olmaktan çıkmış durumda ki bu da dediğim gibi çok zor oluyor bizim için aslında. Bize gelen kişileri yöneltmek aslında zor oluyor. Bir yargılar ve gerçekler. Zaten ön yargı göstermek isteyen bir insan Atomy'de başarılı olamaz. Yani ne kadar ön yargılı bakarsa o kadar çok uzaklaşır. Ön yargılı insanlar çok geldi. Ben bu işe başlarken en ön yargılı kişilerden biri aslında bendim diyebilirim. Çünkü çok araştırmacıyım ve aşırı derecede hani ürün odaklı daha çok gitmek istedim ben. Çünkü birçok kullandığım ürün vardı. İçerik olarak işte farklı farklı markalar, Alman markası, Fransız, şu bu bilmem ne, yani bir sürü çeşit olarak. Ama benim tek verdiğim şey aslında kalite ve güven. Şimdi bir ürünü kullandığınız zaman kalitesi ne kadar iyiyse onun etkilerini gayet güven vererek anlatabiliyorsunuz, aktarabiliyorsunuz. Şimdi ben de yaptım. Hani farmasidir, illaki girmişsinizdir. Hani aramızda girenler vardır. Yani ben öyle çok abartı bir düzeyde yapmadım. Hani network olayına kadar çok böyle girmedim. Ha, ürünleri beğendiğim birkaç ürün oluyordu, satın alıyordum. İşte öyle kendi kendimce bir şeyler yapıyordum ama aslında Atomy ile ilk 5 ay çok böyle şey geçti, ürün odaklı geçti. 5 aydan sonra artık o ön yargılarımı yıktım çünkü gördüğüm bir kalite vardı ortada. Yani illaki görüyorsunuz. Ve o kaliteyi gördükten sonra da gerçeklerle yüzleşiyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde size o gerçekler vurmuş oluyor. Ve diyorsunuz ki neden ben Atomy'yi iş olarak yapmayayım? Niye iş olarak değerlendirmeyeyim? Sales Master oldum. Üzerine 3 kere tekrarladım ve şu anda Diamond Master'ım. İnşallah yani eminim ki şu salondaki ve diğer bütün ekip arkadaşlarımız da aynı seviyeye ulaşacaktır. Yeter ki siz Atomy'yi bir iş olarak düşünün. Kendi prensiplerinizi oluşturun ve mutlaka kendi ekibinizle beraber hareket edin. İletişim halinde kalmak bu işin en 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 çok kazandıran tarafı. En altınızdaki kişiyle bile iletişim halinde kalın. Çünkü siz iletişimi kopardığınız anda o insan da sizden yavaşça uzaklaşmaya başlıyor aslında. Şimdi Atomy dedik. Aslında Atomy'nin seçtiği tüketiciler.
Şimdi ilk başta zaten bahsettiğim gibi yüksek performansı seçmiş. Yani yüksek kaliteyi seçmiş. Düşük fiyatı da size sunmuş. Ama en çok önem verdiği kişiler aslında tüketiciler. Bunu nereden anlayabiliriz? Şirket tanıtımında görmüşsünüzdür illaki. Atomy'nin bir yüzdelik dilimi var. Şirket paylarının bölünme oranı. Şimdi bundan bahsetmek istiyorum çünkü bu kısım çok önemli bir kısım. Atomy sadece şirket gelirlerine, kendi şirket gelirlerine %30'luk bir pay ayırıyor. Kalan %70'i sadece tüketiciler. Sadece tüketiciler. O aldığınız mastership bonusları, eğitim merkezi komisyonları, yani hepsinin %70'ini size ayırmış durumda. Atomy tüketicilere değer veren bir firma. Atomy sizi tercih etmiş. Şimdi aslında sizin de karşınızdaki kişiye onu neden tercih ettiğinizi açıklamanız gerekiyor. Şimdi Atomy bir tercih eden, o zaman siz niye olmayasınız? Tabii ki de olacaksınız. Gerekirse o kişinin de sizi tercih edebilmesi için kendi başarınızı öne süreceksiniz. Yani demek istediğim şudur ki her zaman tercih eden ve tercih edilen olmak zorundasınız. Çünkü Atomy işini yapıyorsunuz ve bu şekilde de başarıya ulaşabileceksiniz. Yani benim anlatmak istediklerim bu kadardı aslında. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım yararlı bir eğitim olmuştur.
Karina.
Yok.
네.
Aa, şuraya gitmek istedim.